Şimdi Nadir Bey hatırlayacaksınız o dönemde beyaz eşya tamircisiydi ve o dönem Yıldız'ın çalıştığı bir iş yeri vardı. Oraya buzdolabı tamirine gidip işte kartlar verilmişti. Sonra Yıldız başın sıkışırsa ara dediği için aramıştı. Ama Yıldız'ın iddiasına göre daha ilk günden, ilk gördüğü andan itibaren onu bir şey almaya gönderdiler dışarıya ve oradakilere araştırmaya başlamış bile ilk andan. Yıldız'ın söylediklerini söylüyorum. Sonrasında zaten olaylar evli, üç çocuklu olmasına rağmen farklı gelişiyor. Yıldız o iş yerinde, Nadir Bey'in iş yerinde çalışmaya devam ediyor. Orada karısı var, 30 yıllık, işte 32 yıllık kızı var. Yani akşam Nadir Bey'le kalıyor evde fakat Yıldız hiçbir şey olmamış gibi ertesi gün oraya geliyor. Tuhaf böyle gerçekten. Ama Yıldız sen daha sonra Nadir Bey dedin ki dün arabasıyla zaten gazinoda işte pavyonda çalışan kadınları taşıyordu dedin.
Hayır.
Buzdolabı tamircisi değil miydi?
Tamircisiydi. Beni taşımaya başladığında artık onları da taşımaya başladı.
Ha, ilk seni götürdü.
Beni götürdü, sonra onları da götürmeye başladı.
Peki o buzdolabı dükkanı şeyi ne oldu, tamirci dükkanı?
Gündüz onu yapıyordu, gece o iş.
Ha, gündüz o işi yapıyordu.
Tabii.
Akşam da korsan taksi gibi özel aracıyla hem seni götürüyordu hem de diğer kadınları götürüp getiriyordu.
Aynen, aynen. Aynen, aynen. Evet. Evet, evet.
Tekirdağ'da şu anda ne iş yapıyorsunuz Nadir Bey?
Aynı işi yapıyorum.
Aynı iş derken tamir işi mi yoksa?
Evet, beyaz eşya, buzdolabı, çamaşır, kombi, klima.
Orada da peki yine gazino çalışanlarını taşıyor musunuz?
Hayır, hayır, hayır. Ben 5 sene oldu ben o işi bırakalı. 5 sene oldu.
Ama beraber Tekirdağ'a taşındığınızda yine o işi yaptı seninle, öyle mi?
Yaptı. Evet.
Hayır. Kesinlikle hayır.
Yaptı, yaptı, evet, yaptı.
Şimdi ben o işi yaparken bu evde yalnız kalmasın diye ben bunu arabaya alıyordum.
Tabii, tabii, öyle oluyordu.
Yalan söyleme.
Araba alıyordun.
Beni bir dinle. Ben senin konuşurken, sen konuşurken ben dinledim.
6 aylık bebeğimle kucağımda o karılarla gelip gidiyordun.
Sen de beni dinleyeceksin. Evde kalmasın diye arabaya atıyordum. Gece gidiyorduk, doğru. Gittiğim barların hepsini de söyleyeyim.
Gece evde kalmaya korkuyor muydu?
Evde yalnızdı o zaman, korkuyordu.
Olabilir. Herkes yalnız olur evde, ne olacak?
Korkuyordu, ben de geleyim, ben de gel diyordum.
Aa,
Bebek kucağında gidiyordunuz siz.
Evet gidiyorduk.
6 aylık bebekle.
Evet. Evet gidiyor.
Yalan söylüyor. Tabii 6 aylık bebeğim benim zaten bu götürdü beni çalıştırmaya o zaman arabada büyüdü.
Arabada mı bekliyordu seni?
Evet. Evet.
Ya
Bir sene.
Yani beni bırakıyordu mekana.
Yani siz içeride çalışırken
Arabada çocuğum arabada büyüdü yani.
6 aylık bebek arabada nasıl duracak söyleyeyim mi? Söyler misiniz?
Senin sayende duruyordu işte. Ben bakarım ben ederim diye durduruyordun.
Tabii canım. Şimdi sen onu bunu boş ver. Sen nasıl tanıştın? Sen nasıl o adamı kandırdın? Bana onu izahını verin.
Ben kandırmadım kimseye. O adam çocuk değil.
Ve bir saniye, arabanın bir dakika, arabanın borcunu şey yapıyorsunuz.
Ben niye kandıracağım? Her şeyimi biliyor.
Arabayı sen mi aldın?
Soruyorum sana. Arabayı satmaya kalkıyorsun. Ne hakla saklıyorsun?
Ben arabayı satmaya falan kalkmadım.
Muhasebeyi niye arıyorsun?
Sadece muhasebeciye dedim ki arabanın üzerine dedim.
Muhasebeyi neden aradın? Sen sana diyorsun ki ben bir şeyler yapıyorum, Ercan'ın haberi olmuyor. Benim kızım senin her şeyde, senin ben ciğerini bilirim, ciğerini. Tamam mı? En uzun kimde kaldın?
Haklısın.
12 yıl bende kaldın. Sana sahip çıktım. Sana, peki ailene niye gidemedin? Sen evi terk edip gittin ya, bir saniye.
Ailemle konuşturuyor muydun sen beni?
Evi terk edip gittin ya, ailene gitseydin şurada yerin vardı. Ama sen o 6 aylık bebeğe bıraktın. Gözü yaşlı o çocuk çırpına çırpına.
O 6 aylık bebeğimi o borçlar yüzünden bıraktım ben.
Sen zannetme ki seni ben yakalamazdım. İyi ki de kaçtın. Belli oldu. Bak senin saflığında kullanıyorlar.
Çıktı burada yani.
Bunu unutma.
Sen de mi
Ama
Sen de kullandın işte benim
saflığından?
ben
saflığımdan.
Sen de mi onun
mi
Ben sana
saflığı?
kullandım?
geldiğim zaman daha saftım. Şu an gözlerim biraz açık.
Ben senin saflığını, kızım ben senin saflığını kullansaydım seni
Kusura bakma. Kullandın.
kızım okuma öğretme niye yaptım?
Nadir Bey o zaman 18
Efendim.
Kullandın.
yaşındaymış ya, sen de 38 yaşındaymışsın. Bir de okuma yazma bilmiyormuş. Sen daha saf halini kullanmışsın onun.
Bir de üstüne dükkan açmış, borçlandırmış, 700-800 bin lira da borcu var kızın
Kullandı. Evet.
Şimdi avukat bey, şimdi şöyle bir şey ama bakın.
ama işleten Nadir Bey.
O şöyle oldu. Ben size
İnsan karısının adına iş yeri açıyorsa bir sıkıntı vardır.
hayır kesinlikle.
Bak Nadir Bey haberiniz
Karısı
Ama onu
olsun.
da değil üstelik.
bakın.
Karısı da değil yani.
Alakası yok.
Alakasız birinin adına dükkan açıyorsun.
Yani sen yürüyüp gittiğinde o kız borçla boğuşuyor.
Çünkü biliyorsun ki saf bir şey yapamaz.
Bakın avukat bey, bakın
Zaten
Dükkan açmış,
Eylül,
kendi üzerinde tüm borcu vardı.
700-800 bin lira borçlandırmışsın. Zaten kimse sana
Bankalarda
ben kendim dedim ona.
gelemeyecek.
hacizliydi.
Eylül'ün 13'üne kadar bir tane borç
Sen bu vekaleti iptal ettiği için mi geldin acaba buraya?
etmedi. Hayır, hayır, hayır. Dün dedim, niye etmedin dedim.
Edemedim çünkü çok para istediler. Vekalet iptal için.
Eylül'ün 13'üne kadar Serap Hanım araştırın. Bir tane borç varsa bak hepsini kabulüm. Eylül'ün 13'üne kadar. Ve yapılandırma yaptım. SSK'ya da yaptım, vergi dairesine de yaptım. Tıkır, kendisi de biliyor onu.
Niye ödemedin ki zamanında yapılandırılacak bir borç oluşturdun kadının adına?
Tık. O zaman ben battığım zamanlardı.
Ya tamam da bunun adına şirket açıyorsun, yer açıyorsun,
Ben
Niye ki?
borçlanıyorsun yani.
zorlamadım ama avukat bey bak
Niye kendi adını açmadın Nadir Bey?
Kendi söyledi.
kendi adıma dün söyledim ya 2013'te bir çeklerden dolayısıyla battım.
Neden kendi adını açmadın?
Şu anda halen de yargıdayda.
Emine Hanım'ın üstünü açsaydın.
Emine Hanım adına aç.
Onun üstüne bir şey yapamıyor korkudan.
Emine Hanım bak o İstanbul'da, biz Tekirdağ'dayız. Bak gene söylüyorum.
Önemli değil ki.
Ne yapıyorsa benim üstüme yapıyor.
Bak gene de, ama gene söylüyorum Serap Hanım, Eylül'ün 13'üne kadar hiçbir borç yok.
Önemli.
Kredi kartları, ek hesaplarından kredi çektik, ev aldık, yalan mı? Evi sattık, aha yüzü burada. Ve başka ev ben aldım ama tapuyu da almadım.
Kimin adına aldın evi?
Niye almadım? Onu da tapuyu da almadım. Neden almadım?
Kimin adına aldın?
Almadım, daha almadım.
Ya milleti kandırıp gidiyordu.
Evi tapusunu almadım.
Yani yok Yıldız'ın üstüne 3 ev aldım, 4 ev aldım.
Neden almadım onu da söyleyeyim. Çünkü
Hiçbir şey yok.
Bir dakika, bir dakika Naz.
bunun hal ve hareketlerinden şüphelendim.
Yıldız.
2 aydır ben şüpheleniyordum zaten.
İşte geliyormuş ya saçı başı dağınıkmış falan diye.
Ama bana yemin billahlar etti.
Ev hala. Yani saçımı açabilirim.
Çocukların üzerine yemin etti.
Normal giyinebilirim.
Ve 6 senede yüzü buradadır. 6 senedir de telefonuna kesinlikle bakmadı. O saçı başı dağınık olduğu zaman bile Gidip de telefonuna bakmadım ama huylandım. Huylanmadım mı? 10 sene, 12 senedir bana söylemiyor. Böyle böyle adam ne kadar borç var, şudur budur. Söylemiyor da.
Bilmiyor diyorsun ya, saf diyorsun ya, okuma yazma da bilmiyor ya.
Biliyor, o zaman öğrettim.
Artık inanmaya başladım Serap Hanım.
Bir şeyden anlamaz, bankamatiğe bile gidemez diyorsun ya.
Tamam Serap Hanım bak anlatıyorum bak.
Oturup da söylesen bile ne anlayacak şu
Şimdi dükkanı
Hayır.
kadar?
Ya
açmış, vekaleti almış, bütün işler, para işleri Nadir Bey'de dönüyor.
Şu an
bir de şöyle
Hayır
780 bin lira.
bir şey var.
bankalarda avukat bey bankalarda
Bana hayatta
780 bin lira şu anda onun ödemesi gereken borç var.
değil.
Onunla alakası yok. Seninle alakalı. Ne olacak şimdi?
Bak Serap Hanım izah ediyorum işte.
bir de diyor ki daha çok borçlandıracağım seni, zor durumda bırakacağım.
Bak dedim, onu dedim, evet dedim.
Öyle diyor.
Çünkü vekalet.
Ben inkar etmiyorum. Bak inkar etmiyorum.
Bu bir laf mı şimdi yani?
Serap Hanım şunu bak beni anlatamıyorum.
İki çocuğunun annesiyim yani, yapılır mı bu?
Ya ben kendim bir saniye ya ben kendimi anlatamıyorum ya beni anlamak istemiyorsunuz. Ben diyorum ki madem bir insan borçlandırmak isteseydim ben Yıldız Hanım'ı borçlandırsaydım sus borçlandırsaydım 2019'dan 2020'ye kadar bu adam hiçbir şey ödemez.
Hala da borçlandırmaya devam ediyor.
Madem borçlanacağım ya ben bunu borçlu. Ben bu benim eşim iki
Sen şüphelenmeye
Neden ödeme?
çocuğumun bak iki çocuğumun annesi.
başladıktan sonra
Ben niye böyle bir şey yapayım?
ya
Ve gece gündüz Serap Hanım bir saniye. Gece gündüz saat gece 12-1'lere kadar çalışıyorum. Aha yüzü buradadır. Neden?
Geçinmek zorundaydın da o yüzden çalışıyordun.
Ödeyeyim dedim. Bir saniye. Ödeyeyim dedim borçları da kışa rahat eder. Ve kapattım.
Rahatlıktan değil Serap Hanım.
Bakın.
Eğer ben hicillenirsem benim üzerime hiçbir şey
Sen bunun adına kurduğun şirketle
Kapattım şu anda.
yapamayacak, o yüzden.
eski borçlarını, kendinin borçlarını mı ödemeye çalışıyorsun?
Hala faaliyette ama kapattım.
şu an 780 bin lira borç ne?
Onun gibi ödedim zaten. Borç var. Efendim?
780 bin lira kızın üstünde borç var görünüyor.
Ne 80 bin lira?
Vergi borçları, SSK borçları, banka borçları, arabanın
Ne 80 bin lirası?
780.
borcu.
780 bin lira.
Ablacığım 780 lira değil. Onu ben söyledim.
1000 lira.
Ben
Yok
Üstünde.
araştırdım.
değil.
Var var.
Var, evet var. Yalan söylüyor, var.
Ben söyledim ona.
Nadir Bey bir senede bu kadını pavyonda çalıştırmışsın. Kazandığı paralar nerede?
7.
Ya halen diyorsunuz ki Serap Hanım, pavyon öyle bir şey yok diyorum sana.
7.
7 diyor da ne ispat et o zaman 7'ysem.
7, 7. İspat ettim.
Et.
Yediği parayı nasıl
Ettim.
Et.
ispat etsin?
Ederim.
Peki 7'ysem, evi nasıl aldım?
Orhan abiyle konuştum ben akşam.
Arabayı nasıl aldım?
O
O parayla işte
Sıfır.
parayla işte.
almışsındır.
Hayır.
Abla, ben Orhan abiyle akşam konuştum.
Sıfır. Ben
Bir dakika.
Hepsini itiraf etti. Ses kaydını da aldım. İsterseniz
Ona
tamam atın.
dinleyebilirsiniz.
hayır, Orhan Bey bağlanırsa ancak olabilir.
Atın.
Yani
Orhan Bey
At at.
Orhan abiyle
At.
bağlanırsa
ben konuştum ve her şeyde bunu suçluyor. Beni diyor getirdi diyor, tanıştırdı diyor. Önce diyor eve, hayır.
seninle. Ha.
Diyor ki geldi bana dedi ki diyor ben size Ebru diye birini getireceğim ve onun taksiciliğini yapacağım dedi diyor.
Hı.
Geldim baktım ki diyor sensin diyor. Bana diyor yabancı birini getireceğim diyor.
Tamam bağlansın Orhan Bey.
Söyledi diyor.
Orhan Bey bağlansın.
Geldi baktı diyor. Baktım diyor sensin diyor. Seni getirmiş diyor.
Tamam bağlansın.
Ben dedim ki abi dedim diyor. Neden diyor eşini getirdin? Öyle gerekti demiş.
Ya inanılır gibi değil yani.
Bak sana bir şey söyleyeyim mi Yıldız? Sen o kadar safsın.
O kadar her şeye inanan, bak.
Evet çok safım ki sana kandım. Bu kadar bu...
Peki benden niye 12 sene kaldın?
Mecbur kaldım. Çocuklarım vardı.
Birincisinden kaç sene kaldın? 2 sene kaldın.
Bir yere gidecek yerim yoktu. Sen de bunu bildiğin
İkincisinden kaç sene kaldın? 6 ay kaldın. Bir dakika. Bir dakika.
için üstüme geldikçe geldin.
Hayır. 6 ay kaldın.
Ya Serap Hanım evden dışarı çıkamıyordum ya.
Üçüncüsünü bilmiyorum. Dördüncüsünü bilmiyorum. Onu yeni öğrendim. Beşincisi 12 sene bende kaldın. 12 sene. En uzun ben seni eğittim.
12 sene değil 9 sene kaldım sende.
Ulan 2012'de ben senin SSK girişini yaptım be.
2013'ten beri. 2013'te geldim. 2013'ün başlarıydı. Yalan söyleme bari.
SSK kayıtlarında bellidir. Hangi tarih?
Ne
Ha belli.
İlk.
yapsın yani? Ne yapsan? Onu söyle.
Efendim?
12 sene kaldı. İnsanlar 20 senede kalıyor.
Ya Serap Hanım,
Anlaşamıyor, ayrılıyor.
Hadi 12 sene olsun yani değil de 12
benim derdim
O 20 sene
senedir
ne biliyor musun?
olsun yani.
benim senden çektiğim bir Allah
Bak benim derdim ne
Sen
bilir
biliyor musun?
şu anda en çok onun evlenmesini içerliyorsun.
bir ben bilirim.
Evlenmesini içermiyorum.
Çok huzurluyum. Evlendim.
Ama ailesine gitseydi, bakın gene söylüyorum.
Çok da mutluyum. İlk defa mutluluğu onda gördüm.
Ailesine gitseydi şurada yeri vardı. Gene beni istemesin bak gene söylüyorum. Ama şu 6 aylık bebeğe benim oğlumun pis...
O 6 aylık bebeği bıraktım.
Susar mısın?
Borçlar yüzünden kendi yolumu göremiyordum ki.
Şş, bana söyleyebilirdin.
Kendi şeyimi göremiyordum.
6 aylık bebe bugün, bak bugün psikolojik oğlumun psikiyatri randevusu vardı.
Söyletmeye fırsat mı bıraktın? Ağzımı açıyordum, azarlayıp oturtturuyordu beni.
Çocuk randevusu vardı. Bugün yayına gelmeyecektim.
Konuşturmuyordu. Kesinlikle konuşturmuyordu.
Bak bugün yayına gelmeyecektim. Rica ettiler bana böyle böyle. Ve pazartesiye psikiyatriye randevu alıyor kız. Bak psikiyatriye. Ben de psikolojik olarak. Ben böyle miydim? Ben çöktüm 10 sene yaşlandım. Bunun yüzünden yaşlandım. Niye? Evlatlarını bırakıyorsun, kaçıyorsun. Ve sosyal yardımdan bak.
Sen de bırakıp kaçmıştın ya 3 taneyi. Gittin ya. 3 tane evladını da sen bıraktın ya Nadir Bey.
Ya ama ben onları hiçbir zaman babasız bırakmadım.
Ben de annesiz bırakmadım.
Maddi, mani, annesiz
Bırakmayacak.
Ben de annesiz bırakmadım.
bıraktın işte. Konuşma.
Kesinlikle bırakmayacağım da.
Konuşma.
Çocuklarımı alacağım senden.
Alabiliyorsan erkeksen, kadınsan al. Mahkeme verirse saygı duyarım.
Alacağım. Alacağım. Ne olursa olsun sonuna kadar mücadele edeceğim.
Alamazsın. Ve pazartesi günü sus.
Resmi nikahla evlenmiş ya, alır.
Atacağım, alacağım çocuklarımı.
Yani ahlaksız bir hayat
Alacağım.
Ya ne geliri ne?
yaşamıyor. Nikahla evlendi.
Gelirini göstersin bana.
Çok şükür hayatımda çok iyiyim.
Gelir önemli değil.
Gelirini
Onun gelirinin
Kocasının geliri önemli
göstersin.
olması gerekmiyor.
evlendiği için.
Gelirim yok.
Kocasının belli bir geliri varsa.
Evet. Senin sayende çalışamıyorum zaten.
Peki Serap Hanım. Serap Hanım peki niye mahkemeye delil sundu?
Gelirim yok.
İfade verdi. Size verdim. Verdi. Niye gününde vermemiş? 11. ayın 11'inde veriyor.
Nadir Bey, biraz
Ve geçerli de değil.
Veremedim.
konuyu biraz değiştireceğim. Sen dün tekrar Emine Hanım'la hiç konuştun mu eşinle?
Hayır. Hayır.
Bir gün önce almamıştı seni kapıdan.
Ben gitmedim zaten.
O da numaradır.
Aramadım da ve benim evlatlarım bile bak sen bunun yüzünden. Bak ben neyi her şeyi
O da numaradır.
Bunun yüzünden diyor ya.
göze aldım.
O da numaradır.
Evet bunun yüzünden.
Senin hiçbir suçun yok bu işte.
Var
Sütten çıkmış ak
Yani demişler
ablacığım bak gene
kaşıktır bu her
ya
diyorum.
zaman.
Nasrettin hırsızın hiçbir suçu yok.
Serap Hanım.
O dönemde 38 yaşında olan, bak gene beni aynı şeyleri tekrarlatıyorsun. 3 çocuğu olan sensin, karısı olan sensin.
Hı, hı. Evet.
18 yaşında o anda biraz psikolojik olarak çökmüş, bir desteğe ihtiyacı olan, bir yani okuması yazması olmayan
Bayağı çökük.
Doğru.
bir kadından, kızdan bahsediyorum. Ayrılmış, boşanmış. Onun suçu, bütün suç onda. Çünkü seni o ayarttı.
Ben suçlamıyorum.
Sen de hiç her şey senin yüzünden diyorsun.
Bakın ama bak senin yüzünden, hayır senin yüzünden dememin amacı
Hiçbir şey onun yüzünden değil. Onun suçu, günahı evli bir adama evet demiş olması. Burada onu hakikaten affetmiyorum.
O da mecbur kaldı.
peki
Ama Ben affetsem ne olur, affet. Ama burada sensin ya. Sensin. Sorumlu olan sensin. Şimdi bu muhabirimize bağlanalım. Sude Özer'e. Emine Hanım'ın evine gitti. Bir kez daha bir yoklamak istedi. Bakalım Emine Hanım ne diyormuş Nadir Bey'le ilgili.
İyi yayınlar Serap Hanım.
Merhaba.
Biz bugün erken saatlerde Emine Hanım'ın evine gittik.
Teşekkür ederim.
Orada kendisiyle konuştuk ancak Emine Hanım fazlasıyla tepkiliydi. Daha doğrusu tepkili değil, kızgın ve kırgındı.
Doğrudur.
Çünkü Nadir Bey'i bundan sonra değil eve almak, sokağın önünden geçirmeyeceğim. Nadir'i hiçbir şekilde hayatımda istemiyorum. Beni, ailemi, çocuklarımı, herkesi rezil etti.
Doğru.
Benim mutsuzluğumun üzerine senelerce mutluluk kurmaya çalıştılar.
Doğru.
Bundan sonra onlar da mutlu olamasınlar ve Yıldız'la ne yaparlarsa yapsınlar. Ancak ben Nadir'den boşanmayacağım şeklinde bize düşüncelerini iletti Serap Hanım.
Evet, ne diyorsun Nadir Bey?
Ben de boşanmayacağım zaten.
Ben meraklıydım.
Boşanma kağıdı arabada.
İster boşanın ister boşanmayın.
Ama Nadir Bey, senin boşanmama sebebin farklı bence. Diyorsun ki yarın bir gün elden ayaktan düşersek yine de üç çocuğumun annesi o bana bakar diye düşünüyorsun.
Farklı mı oldu?
Bence Emine Hanım'ın boşanmama sebebi seni görmek de istemiyorum, evime de sokmayacağım ama boşanmayacağım da.
Hayır, hayır, hayır. Peki bunların sebebi kim?
Ne yapıyorsa ayağın göl, başın pınar, ne yapıyorsan yap diyor.
Bunun sebebi kim?
Hepsinin suçlusu benim yani.
Bunun sebebi kim?
Sensin Nadir Bey
Sen
Doğru doğru.
daha sensin.
Hepsinin suçlusu benim.
Tamam, ben de kimin için yaptım?
yapmasaydın.
Doğru, bak orada haklısın.
Yapmasaydın.
Yapmasaydı. Ama ben bak çocuklarımı bıraktım mı?
Ya yani bu
Bırakmadım. Hem bundan olan
Bırakmaktan beter ettin.
kıza sahip çıkmışsın da sanki sen hiç istemeden yani sırf sahip çıktın bu kıza
çocuklarımı bak
Bir de çocuklarıma
sadece.
Silah zoruyla yaptırdım
Bak.
sahip çıktım diyorsun da senin kızın o gün bağlandı.
ben bunu.
Biz baba görmedik baba dedi.
doğru söylüyor.
Doğru söylüyor
Benim çocuklarım da
Doğru söylüyor.
işte.
görmedi Serap Hanım.
Yani çocuğu bırakmadım demek, ona hesabına ayda 1000 lira 2000 lira yatırmak, üst baş almak demek değil ki. Sen başka bir kadın için onların annesini bırakıp gidiyorsun. Başka bir hayat yaşıyorsun. 3 günde 5 günde bir bu mu yani? Baba, bırakmamak bu mu yani? Kızın öyle olsaydı babam, biz babamla çok iyiyiz derdi. Kız ağladı ya.
Tabii.
Ağladı, biz babamı gördük dedi ya. Daha ne olsun?
Haklı. Haklı.
Travma yaşadık dedi.
18 yaşında kızı alıyorsun güya sahip çıkmak için kendine sevgili yapıyorsun. 12 sene sonra diyorsun ki bunun için yaptım. Hayır, kendin için yaptın.
Tamam, hayır bak gene ben bak avukat bey bak ben kendisine de söyledim.
Sadece kendi hevesin ve nefsin için yaptın. 40 yaşındasın, 18 yaşındaki kızı.
Bak kendisine de söyledim.
Peki Ramazan'ı alalım. Eşi de geliyor. Eşi gelsin.
Ben kendisine de söyledim avukat bey bunu.
Yıldız'ın eşi geliyor.
Ben dedim böyle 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 yapacağım dedim.
13-23 Eylül'de evlendiler.
Merhaba hocam.
Yıldız gittikten 10 gün sonra. Ramazan hoş geldin.
Merhaba.
Ramazan, ne kadardır tanışıyorsunuz, tanışıyordunuz? 10 gün içinde evlenme kararı vermediniz, tanışmadınız herhalde.
Yok. 8. ayın 11-12'sinde tanıştık.
Ağustos'un.
Efendim?
Ağustos'un.
Evet, Ağustos.
Evet.
Evet.
Ağustos'ta tanıştınız, sosyal medya üzerinden mi?
Evet.
Peki sana ne dedi? Yani niye sen ona birlikte olma teklifinde bulundun? Ne dedi sana?
Yok, normal, öncelikle normal konuşuyorduk.
Ha.
Bu hayat hikayesini anlattı bana. Yani nasıl bir şartlarda yaşadığını anlattı. Ben de normal konuşuyorduk. Ya, öyle kaynadı gitti olay.
Peki Ramazan, sen hiç önceden evlilik yaptın mı?
Yok, hayır.
Çocuğun da yok.
Hayır.
Sana peki ben ayrılmak istiyorum, bir beraberliğim var. Nadir Bey'den ayrılmak istiyorum dedi mi?
Yıldız Hanım.
Ercan.
Ercan mı? Hayır, Ercan'la hiçbir şekilde muhatap olmadım.
Hayır. Yıldız sana, benim 2 tane çocuğum var.
Evet, söyledi.
Nikahsız 11 yıllık bir beraberliğim var.
Evet, yani şöyle söyleyeyim, geçmişte ne yaşadıysa, yani her şeyini anlattı bana.
Her şey
Hepsine bilgiye sahibim.
İşte sap oldu oradan belli.
Yani şöyle söyleyeyim, yani 14 yaşından sonra hayatı başlamış, düzgün bir hayat kuramamış. Karşısından çıkan insanların yüzünden olmamış. Yani bunun dışında zaten
Yani siz bir ay kadar hala Nadir Bey'le aynı evdeyken Yıldız konuşuyordunuz.
evet, hayır.
Görüşüyor muydunuz peki?
Çünkü şöyle söyleyeceğim, açıklayacağım. Silah zoruyla gitmişim, kaçırmışım, gelmişim, öyle söyledi.
Hı.
Şöyle söyleyeyim, Yıldız 9. ayın 14'ünde İzmir'e geldiğinde ben hastanede yatıyordum. Ben kronik hastasıyım bağırsaktan.
Aa.
Ameliyat olacaktım.
İlk karşılaşmanız o mu?
Ameliyatım şart.
Evet, acil önünde.
Evet, evet. Yani telefonla görüşüyorduk. Hastanede yatıyordum. 14'ünde geldi yanıma. 15'inde imza attım. İstemedim ameliyatı. Yani dedim nikahımı al.
Erteledin.
Hocalar üsteledi, nikahı hastanede yapalım. Olman lazım. Ben kabul etmedim. İmza attım, çıktım.
Sonra 23'ünde.
Sonra gittim.
26'sında.
26'sına kadar 10 gün süre içerisinde ben nikah işlemleri
Süreç oluyor ya, hastanede şudur budur.
Evet.
yaptım.
O gün oldu.
Nikahımız oldu.
Ailenle tanıştırdın.
Evet, evet.
Tabii tabii.
Onlar da tamam dediler.
Evet, evet, sıkıntı yok.
Peki sen niye sabah 5'te gittin Yıldız?
Çünkü çocukları, yani evde kimse yoktu. Kimseye emanet edemezdim. Mecburen çıktım. Çünkü evde olduğu için bu.
Nasıl, nereye gittin? 5'te çıktın taksiye.
Çıktım, taksiye bindim, otogara gittim. Otogardan da İzmir'e gittim.
Yani Tekirdağ'dan otobüse bindin.
Evet. Çünkü bu evdeydi.
Otogardan binmemiş.
Yani evdeydi bu. Aklım dedim kalmasın. Çünkü gündüzleri ben para falan almadım.
Peki cebimden niye 4500 lira para alıyorsun?
Yalan söylemiyorum. Ben kendi biriktirdiğim paramı harcadım.
4500 lira para aldın.
Ben para falan almadım senden.
Şahitlerim de var. Şahitlerim de var.
Senin üstünde zaten hiç para yoktur ki her zaman.
Karşıki komşudan kaç para aldın?
Hep kartlara yatırırsın.
Karşıki komşudan kaç para aldın?
Komşuda ben para falan almadım. Bunu yalan söyleme.
Vitrinde para vardı 2000 lira, o nerede?
Vitrinde param vardı.
Evet.
Yalan söylüyor, yalan.
Kavanozun içinde. Ya yalan söylemiyorum kızım.
Evde benim biriktirdiğim paraları bile alıp gidiyordun, karına veriyordun ya.
Tarık Kubilay'a bağlansın, Efsane Spot bağlansın bana. O gün satış yaptım cebimde. Gittim cebimde kuruş para bırakmamışım ben.
Evde biriktirdiğim bozuk bozuk paraları vardı.
Sonra Sarı Ramazan sana sıra gelsin.
Bozuk paraları atıyordum böyle, götürüyordu karısına veriyordu.
Sen ne yüzden buraya geliyorsun, bu bir.
Emine'ye.
Bu bir. İkincisi ne amaçla bunu kaçırdın?
Ne? Duymadım, ne dedin?
Bu iki.
Ne yüzle buraya geliyorsun?
Senin yüzünü görmek için.
Üçüncüsü bakın. Bir dakika ben dinledim.
Niye gel? Nadir Bey
Hayır, resmi
Efendim.
müsaade et.
nikahlı kocası ya.
Nikahlı kocası ya.
Senin yüzünü görmek için geldim.
Sakin ol.
Nikahlı kocası.
Aşkım sakin.
Tamam ben bir şey demiyorum zaten.
Niye gelmesin yani?
Ben hayır bir şey demiyorum zaten.
Şimdi konuşma hakkım olduğu için geldim.
Ama bakın
Evet.
Benim ismim geçti.
Evet.
ben öyle bir şey demedim. Hayır.
Ses kaydım var.
Bak ses kaydım var.
Hayır. Hayır, hayır.
Ses
Ses kaydım var.
Bakın
Hayır.
kaydım var.
ben
Seninle ilgili demedi. Daha önce birisiyle ilgili demiş ama
Yok. Hayır hayır.
Hayır, bunun için de dedi.
bilmiyor dedi mi?
Yıldız'la
Hatırlamıyorum.
Dedi dedi.
konuşurken o insanı ben araştırdım.
Konuşurken bana dedi. Kadın tüccarı dedi.
Ha evet, madde falan
Evet evet.
Araştırdı dedi.
Bağımlı dedi.
sen
için de
Seni
gazinoda çalışmıyor musun?
demişti bunu.
satacak dedi.
Şu grafiği bir getirelim. Daha önce, daha onlar hani böyle sevgili olmadan önce de bir erkek arkadaşı varmış. Onun için de onları ayırmak için de o çocuk için işte kadın satıcısı da yok.
Öyle bir şey yok ya. Yalan söylüyor.
O öyle deyip
Öyle bir şey yok.
Hangisi?
Ben aldatmışım,
ayırdım diyor.
Hangisi Serap Hanım?
etmişim bunu. Yalan söylüyor.
Şu ilk başka bir sevgilisi,
Söyleyeyim, hemen söyleyeyim. Esenyurt'ta ablası Gülseren. Eniştesi orada.
o adama da aynı şeyleri, iftira mı neyse onları söylemişsin.
Hepsini zaten söylüyor, söylüyor.
Ona da aynısını söyledi.
Kendi kafasından uyduruyor, uyduruyor, söylüyor.
Mahkeme kararı var. Beraat etti adam. Beraat, beraat.
Beraat etmiş işte.
Beraat etmiş işte.
Ama adam bu suçlu. Bu WhatsApp'tan yazışmalar, Tilek diye yazıştı.
Ben
Konum
Ya sen,
suçluyum.
attı.
Allah Allah, o zaman seninle sevgili değil.
Kimden?
Seninle.
Hayır canım, evliydik o zaman, 6 aylık çocuğum.
Affetmeseydin.
Ya affetmedim zaten. Ablasına ben bıraktım.
Affetmedin, sonra o iki çocuk nasıl?
Affetmediğin için mi melek oldu?
Bakın affetmedim zaten.
Affetmedin de o iki çocuk nasıl oldu?
Serap Hanım affetmedim. Bıraktım ben onu oraya. İnanır mısın? Aha köpek gibi oldu bana. Göle oldu göle. Nasıl yalvardım?
Yalan söylüyor.
Almasaydın.
Nasıl yalan söylüyor?
Senden başka benim tutunacak dalım yok.
Yalan söylüyor Serap Hanım, yalan söylüyor.
Bana aile ses kaydı var bende, WhatsApp'tan atmışım bana.
Ay dese bile almasaydın kardeşim.
Bak bana aynı şu kelimeyi söyledi.
Madem seni aldatmış.
Bana ailem sahip çıkmadı. Ses kaydı var bende WhatsApp'ta. Onların var ya.
Niye kabul ettin diyorum.
Kendisi at. Vicdanım el vermedi.
Serap Hanım, neden ben bu kadar kötü bir insanım da niye beni rahat bırakmıyor?
Bir de
Niye bırakmıyor ki ben yoluma çıktım?
seni niye rahat bırakmıyorum biliyor musun? Ben sana söyleyeyim.
Yok ben sensiz yaşayamam, yok ölürüm, yok giderim diye mesajlara atan bana.
Burada bir dakika. Evet dedim. Benim psikolojimi bozdun. Psikolojimi 6 aylık bebeğe ben 13 gün ben sosyal yardımdan geldiler almaya da çocuklarımı vermedim.
Senin psikolojin normal miydi?
Kıyamadım. Sen bunu biliyor musun? Benim oğlumun psikolojisi bozuk oradadır. Sen bunu biliyor musun? Yaşıyor musun? Sen anne olsan bir kere, o da adam olsaydı, bak gene adam olsaydı hakaret etmiyorum. Bu da 6 aylık bebeğin var senin. Yıldız nereye geliyorsun?
Benim borçlarım olduğu için ben bıraktım o
Ya borçlarını bırak,
Ya Allah aşkına bir
çocuklarımı.
bana söylerdin.
dakika, bir saniye. Nadir Bey, sen 3 yaşında çocuğunu bırakıp giderken hiç bunları düşünmedin.
3 yaşında kim bıraktı çocuğunu? Hayır.
Şu an 14
Hasret,
3
yaşındaki 3
hasreti
yaşında,
yaşındaydı.
diyorsun.
hayır değildi 3 yaşında.
3 yaşındaydı. 14 yaşında şu anda.
Tamam ben onların...
11 sene diyorsun.
O zaman 3 yaşındaydı.
Ama Serap Hanım ben
Sen 3 yaşında çocukları bırakıp giderken ya benim 3 yaşında, işte 9, 11 yaşında, 14 yaşında çocuklarım var, kız çocuğum var, ben ne yapıyorum demiyorsun da. Şimdi Ramazan'ı 6 aylık bebeği var diye suçluyor musun bu kadını aldı diye? Evli de değilsiniz, bekar,
suçlarım.
Evet, evet.
doğru mu?
Tabii.
Neyini suçluyorsun Ramazan'ın?
Peki Serap Hanım.
Kadına nikah
Aldı beni.
Serap Hanım.
kıymış, nikah.
Tamam nikah kıydı. 13 günde nasıl nikah kıydı?
Niye
Yıldırım
13'ünde
kıyamıyor?
nikahıyla bir
kaçırıyor.
Bir
günde bile
Niye
Bakın
günde
kıyamıyor?
bir helal oldu.
kıyılır.
13'ünde kaçırıyor, 26'sında ben İzmir'e gidiyordum.
Niye kıyamıyor? Senden adam olduğu için kıydı bana hemen.
Ayın 26'sında. Bak ayın namusumu kurtardı.
Namusum olduğu, namusum dediği için. Ha.
Ben seni mi sattım?
Satıyordun.
Pavyonda çalıştırıyor
Allah senin
Pavyonda
musun, daha ne olsun?
belanı versin.
çalıştırmak,
Ramazan, Nadir Bey.
Biraz sesini, konuştuğunu bil.
Nadir Bey.
Konuştuğunu bil.
Yani ben seni satacak olsam 12 senedir
Bak.
satmak ne demek? Kadın adamların
ben seni satıyor muydum?
Serap abla söz hakkı alabilir miyim?
yanına oturtturuyorsun. Muhabbet ettiriyorsun. Satmak ne demek bu?
Şimdi şöyle söyleyeceğim.
Kafelerde buluşturuyorsun.
Dinle yani.
Ya git ya. Yıldız, Allah seni ıslah etsin.
Amin. Seni de ıslah etsin.
Gidin mutluluğunuzu bulun ama bundan sonra bak sen gene söylüyorum. Aha Ramazan'da burada. Aha ben de buradayım. Sen bak çok değil. 3-4 ay.
Ben senden hiçbir şey istemiyorum.
2 ay bak dinle.
Sadece çocuklarımı istiyorum.
Ben senin işim olmaz seninle.
Şeytan görsün yüzünü.
Sadece 3-4 ay bak sana daha müddet veriyorum. Eğer sen Ramazan tarafından kabı ya 6
Aha Allah yukarıda şahidim. Ömür boyu mutlu olacağız.
Dur dur dinle dinle.
aylık kocanı bıraktın geldin de.
Ömür boyu mutlu olacağız. Senin yüzünden.
3-4 ay sonra Ramazan kapıya koyarsa ne yapsın?
Beni ilgilendirmez. Ne yapıyorsa yapsın.
Şöyle bir şey de yazdı.
Sana mı gelsin?
Hayır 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 kesinlikle.
Serap Hanım şöyle bir şey de yazdı. O dedi seni kapıya bırakacak dedi.
Evet dedim.
Muhtaç olacaksın dedi.
Evet.
Ailen de kabul etmeyecek dedi.
Evet.
Gene dedi bana dedi kul olacaksın dedi.
Evet dedim.
Gene dedi ben dedi sana destek.
Ama
Benden sana hayır var kimseden yok.
sahip çıkardım dedim.
Ben sana sahip çıkarım dedi.
Evet dedim.
Sen bana muhtaçsın dedi.
Evet.
Peki Ramazan konuşmak istiyor biraz,
Başka biri değil dedi.
Buyur.
evet.
Ben şunu söylemek istiyorum da. Şimdi bu kadar zulüm yapmış. Yani bir erkek bir kadına bu kadar zulüm yapamaz. Yani ben öyle biliyorum. Ama kendisine yakıştırıyorsa kendisine, zaten yakıştırdığı için yapmış. Ya bana diyor, bu diyor ki kadın olsaydı. Sen de adam olsaydın gece kulüplerine niye götürüyorsun?
Bak o yalan diyorum size.
Bak bir saniye, bir saniye. Ben bizzat Orhan Bey'le konuştum.
He. Biliyorum ne
Yalan değil.
Teyit aldım. Ya
konuştuğunuzu da biliyorum. Benim hepsinden haberim var.
Yalan değil Nadir Bey, yalan değil, doğru.
bak sen yalan söylemesin, Allah var.
Ha söyle.
Bir saniye. Yani bizzat şahit oldum yani. Orhan Bey'le konuştum, bizzat şahit oldum. Tamam, bizzat kendi götürmüş zaten. İlk bu hayata attım.
Hayır bir de bir sene çalıştığını zaten kendisi söylüyor. Sonra o zaman affetmeseydin. Gene almış, gene çocuk yapmış.
Ya ama şimdi şu var. Şimdi şu var. Bunun üstüne iş açıyor. Bir taraftan da devleti dolandırıyor. Peki hiç borcu yoktu. Eylül'ün 13'ü falan diyor.
Ya sigorta 200 milyar borç indirmiş.
Ya taksitlendirme o, taksitlendirme.
Vergi 70 bin liraya borç indirmiş.
Bir saniye.
Haciz koymuş hepsini.
Kardeşim taksitlendirecek bir borcu nasıl yaptın?
Yani bu kadar
Ödeseydin ya zamanında bunun adına ya.
Ya zaman, bakın avukat bey 2013'te diyorum ben.
Niye borç yaptın? Yapılandırılacak bir borcun niye var? Bu kadının adını açtın ya, muhtaç ya sana, mağdur ya.
Bakın avukat bey gene söylüyorum 2013'te battığımda bankalarda sicilim olduğundan dolayısıyla ben açtım.
Niye zamanında ödemedin de bu kadar 200 bin liralık borç oluşturdun? Ha, bu kadın adına borç var.
Peki ben tamam dolandırıcıyım öyle diyelim, kabul edelim onun üzerine.
Senin borçların değil.
Peki bu kaçtığında neden ben şirketi kapattım? Kapatmazdım. Devam ederdim.
Kapattınız mı bunun adına olan şirketi?
Tabii ki kapattım ben.
Hala faaliyette.
Anında kapattım.
2009.
Hala
ayın
Bak.
faaliyette.
26'sında nikahımızı duydu.
Devam ediyor.
27'sinde kapattı.
Aynısı, hayır. 13'ünde kaçtı. Ben talimat verdim muhasebeye, arayabilirsiniz. Selçuk Bey'dir. Talimat verdim. Yıldız'ın bütün şeylerini kapatın dedim. Benim vergi levhamı oraya aktarın dedim. Bak aynısını söylüyorum.
Tabii ki hiçbirinden de haberleri bile yok.
Ve bak samimi söylüyorum.
Ben de konuştum muhasebeciyle.
Ben gene söylüyorum. Ben bunun gene açtığında kredi vardı 715 lira. Gene ödedim. Eylül'ün 22'sinde.
Peki bir şey söyleyeceğim.
Ödemesem ödemezdim.
Borç onun değil çünkü.
İmza
Peki
Ya kredi çektik ama hep
yetkisi olmayan bir insana.
borç konusunu sonra aranızda hukuki yollarla halledin.
beraber yedik.
Evet.
Ramazan, sen iki çocuklu bir kadınla evlendin.
Evet.
Şimdi çocuk 6 aylık zaten bir tanesi, bir tanesi de 6 yaşında. Çocukların durumu ne olur Hasan Bey?
Çocukların durumu zaten yaş itibariyle anne şefkatine muhtaç oldukları için otomatikman anne de velayetin olması gerekir. Babayla da yatılı olmamak kaydıyla bir görüş günü tesis edilebilir. Yani hemen müracaat etse, velayet sendeyse hemen polisle birlikte
Velayet bendeydi zaten. Evet.
Sen de değil
alınabilir.
Ama dava
velayet.
Hayır.
açmış.
Bir dakika
Ben aldım velayeti.
Aldınız mı?
Ramazan, peki Ramazan.
Zaten o çocukları
Aldım, aldım.
Sen çocuklarla ilgili ne düşünüyorsun?
şöyle
Geçici
Yani bakabilecek
söyleyeceğim.
velayeti almış.
Şöyle söyleyeceğim.
durumda mısın?
Tabii. Zaten çocukları şöyle yetiştirecek. Biri yanında, biri başka yerde. İki kardeşi ayrı büyütecek. Yani bu da çocuk yetiştirme gibi bir şey olmaz.
O ayrı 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 büyümeyecek.
Bir saniye.
Ayrı büyümeyecek. Siz onu merak etmeyin. Onun bakıcısı
Yok.
Tabii başka bir
var.
Senin gibi zaten bir insanın yanında bir çocuk yetişmez şu an.
yoksul bir bayan getirecek, başlarına koyacaktır kesin.
Sen mi yetiştirdin o 5 tane çocuğu?
Şimdi
Sen
Kendi kendilerine
ya
evlilik nedir?
Allah'a emanet yetişmiş o çocuklar.
Bir dakika. Sen evlilik nedir biliyor musun?
ben 3 tane çocuğuna bir şey demiyorum. Anneleri yetiştirmiş onu.
Evlilik nedir bilsen, bak ben kaç
Sen biliyor musun Nadir Bey evlilik nedir?
Şu an o
Bir dakika.
senelik evliyim? Ben 3 tane, bak 3 tane evlat yetiştirdim.
çocuklar küçük.
Nadir
Bırakır mıyım sana?
Benim
Bey sen yetiştirmedin. 12 senedir o çocukların yanında yoksun, bu bir. Evlilik nedir biliyor olsaydın evlilik birliğine, akdine sadık kalırdın, bu iki.
Çocukların ne olduğunu bilmez.
Evlilik nedir biliyor olsaydın başka bir kadınla bu ülkede medeni kanun olduğunu, tek bir resmi nikah olduğunu bilirdin. Dini nikahla yapılan beraberliklerin hukuk önünde hiçbir geçerliliği olmadığını bilirdin.
yok, evet.
Evlilik ne demek biliyor olsaydın o kadın hala böyle oturup kocam bir gün bana döner mi diye bekliyor olmazdı. İki kadını birden ve beş çocuğu birden mağdur etmezdin. Evlilik nedir bilmeyen biri varsa bence burada o da sensin.
Peki.
Diyorum, virgül koyuyorum, Emine Çirköse'ye geçiyorum.